Kâle Allahu Teala inni enallah la ilahe illa ene femen ekarra li bittevhidi dehale hasni emine min azabi. Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet olmuş. Allahu Teala Hazretlerinin şöyle buyurduğunu Peygamber Efendimiz bize naklediyor. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki ben Allah'ım. Benden gayrı ilah yoktur. Kim benim birliğimi kabul ve ikrar ve teslim ederse ve itiraf ederse benim manevi kalemin, himayemin içine girmiş olur ve benim azabımdan kurtulur. Azabıma uğramaz. Nasıl bir kalenin içine giren, mahfuz bir yerde duran insan dış tehlikelerden korunuyorsa, La ilahe illallah kalesinin içine giren de Allah'ın azabından korunmuş olur, cehenneme düşmez, Allah'ın lütfuna erer, cennete girer. Başka hadis-i şeriflerden de biliyoruz ki, men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim Allah'tan gayrı ilah olmadığını itiraf ve teslim ve takrir ve ikrar ve ifade ederse ve inanırsa o zaman cennete girecek. Ama bunu tabi insanlar güvenip de salih ameller işlemekten geri durmasınlar diye belirtmeye fayda var ki, belirtmekte fayda var ki, bir insan Müslüman olduğu halde cehenneme girer mi? Girer. Nasıl girer? İşlediği suçun derecesine göre, sebebine göre o suçu dolayısıyla cehenneme girer, suçu kadar cezasını çekti, çekeceği kadar cehennemde yanar, ondan sonra cennete girer. Hani felek ehli dili dilşad eder ama neden sonra dediği gibi şairin, evet cennete girer ama cezasını çektikten sonra girer. Onun için La ilahe illallah ehli olan Müslümanlar kendilerini cehennem ateşinde yakmaya düşürecek, sebep olacak kötü amellerden de uzak olmalı. Gıybet etmemeli, iftira etmemeli, yalan etmemeli, dolan etmemeli, zina etmemeli, göz zinası etmemeli, el zinası etmemeli, hırsızlık, gadir, zulüm etmemeli, haksızlık etmemeli ki cehenneme düşüp de yanmasın. Haram yememeli ki cehenneme düşüp yanmasın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir lokma haram yese insan, her yenilen şeyden mutlaka insanın içinde bir et hasıl olur. Yani bir hücre oluşur. Yenilenden bir hücre oluşur. Haramdan bir et parçası oluşmuş olur yani.
Haramdan vücudunda bir cüz, bir zerre, bir kısım meydana gelmiş olur. İçeri girdi çünkü. O vücut ondan istifade edecek. Efendim karaciğer, efendim mide, bilmem bağırsaklar çalışacak, hazmedecek, vücuda girecek, bir yerde bir kullanılacak o haram. İşte haram ile beslenen tene cehennem ateşi mutlaka geliyor. Yani o haramın oradan temizlenmesi cehennemde oluyor. Yanarak oluyor. O bakımdan haram yememeye çok ihtimam etmesi gerekiyor Müslümanların. Helal lokma yemeye çok dikkat etmesi gerekiyor. Bizim tasavvufta da temel şeydir. Helal lokmadır. Helal lokma olmayınca hocam tesbih çekiyorum, çekiyorum, feyiz alamıyorum, alamaz. Çünkü lokması haram. Çünkü Allah onun bin zikrini, tesbihini efendim karşılığı hep de onu namazını, ibadetini kabul etmez. Haram lokma yediği zaman namazını, niyazını, ibadetini kabul etmez. Onun için helal lokma çok önemli. Evet, la ilahe illallah, Allah'ın varlığını biliyor. La ilahe illallah dedi ama günahlardan kesilmedi. Cezayı hak etti. Kul hakkı yedi, zulmetti, haksızlık etti. Onun kadar da şeyde kalır. Cehennemde yanar.